Evet arkadaşlar, yerimizin resmi kadastro yolu görüldüğü gibi karşıda görmüş olduğunuz baraj manzaralı ve İzmir yolu gözüküyor. Arazinin konumu tepe ve hakim bir noktada. Her yeri görüyorsunuz. Şöyle gösterelim arazimizi. Gelen yolu böyle. Yol sağlam, yaz kış gelebilirsiniz bu yoldan. Araçla başına kadar. Resmi kadastro yoluna cephe. En güzel ve en can alıcı noktası da şu sahip olduğu manzarası. Balıkesir'e arazimiz yaklaşık 17-18 kilometre mesafede. Bir 15 dakika falan sürüyor. Geliş yolu çok kolay. Hemen köy asfalttan içeri giriyorsunuz. Köy asfalttan yaklaşık bir 700-800 metre geldiğiniz zaman belki o kadar bile değildir. Arazinin başına gelebiliyorsunuz. Arazi ceviz için, ceviz fidanı için uygun. Aşağı doğru bir %10, %15 meyilli yapıda.